Sevgili hemşerilerim, sizlere söz verdiğimiz büyük bir projemizi daha gerçekleştiriyoruz. Artık Bozüyük tramvayla buluşacak. Tramvay hakkında hiçbir bilgisi olmadan, detayını bilmeden yalan yanlış sizleri yanıltıcı birçok bilginin ortalıkta dolaştığını biliyorum. Tramvayın nasıl olacağıyla ilgili sizlere ilk fikri verecek ilk videomuzu paylaşmak istiyorum. Hadi hep beraber izleyelim. Adliye binasından başlayıp Eczacıbaşı fabrikasında sonlanacak olan projemizle siz değerli Bozüyük halkına rahat, ekonomik ve keyifli bir ulaşım imkanı sağlayacağız. İlçe merkezimizde yapmakta olduğumuz çarşı projemizde yer alan iki yüz elli araçlık yeraltı otoparkıyla da otopark sorununa önemli bir çözüm getireceğiz. Projenin hazırlanmasında bütün imkanlarıyla desteğini veren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, Metro İstanbul Genel Müdürü Sayın Özgür Soy ve ekibine Bozüyük halkımız adına şükranlarımı sunuyorum. Tramvay hattımızın ilçemize, siz değerli hemşerilerime hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.